Evet. Günaydın. Bugün beyimi tatile çıkarıyorum.
En sevdiğim tatil.
Ama en sevdiği tatilde nereye gideceğini henüz halen yola çıktığımız halde bilmiyor. Gittiğimizde kendisine bu minik maceramız nasıl olacak kalp krizi geçirmeden inşallah biter. Çünkü bu yollarda bir trafik ejderhası var. Evet, Mengen Varlık Sucuklarından sucukumuzu aldık. Gideceğimiz yerde sucuğumuzu yiyeceğiz. Şimdi şöyle güzel bir aile çay bahçesi gibi mekanları var. Çayımızı içeceğiz. Beyim çaylarımızı aldı. Çay vakti. Kolonyamızı da aldık. Elimize döktük. Oh, mis gibi kiraz çiçeği kolonyası. Oh. En son yiyecekleri alırız. Biz tam yedi cüceyiz.
Ne?
Ah. Şarkı söylüyorum. Suyu getir, ben hemen şununla bir çay atayım.
Şey nerede? Gazı, gazı nerede?
Burada. İçinde de var.
Tamam.
Küçük masaya işte. Bu niye çıkmış? Hayatım üstündekileri bir indir da.
Heh.
Şunun üstüne dur.
Al küçük masayı da açayım sana.
Ha, bir aç. Örtümüzü sereceğim.
Kırma.
Bir git baksana arkadan nasıl çekiyor bizi.
Tamam.
Şu anda.
Böyle bir şey yapayım. Sana küçük masa.
Hı. Nurgaz,
Bük.
Nurgaz'ı bunun üstüne koy aşkım. Tutar değil mi? Devrilmez.
Biraz da bu biraz yamuk.
E, ayarla onu o zaman zeminini bir.
Ay ana. Heh.
Tamamdır.
Onu oturttuğuna emin misin? Ha?
Şu açık.
Heh, tamam. Tamam. Şimdi. Tamam.
Hı.
Çok koyma sen ne kaynasın.
Kaynar o hemen.
Şimdi ne getireceğiz başka? Sucuğumuz orada.
Sucuğumuz orada. Ee, ekmeğimizi getir.
Nereye koydun ki?
Ekmek otur koltukta. Aa şey bagajdan şey erzağımızı da getir.
Bagajdan?
Ee, erzak. Oha şeyin içinden pitosuran böceği çıktı.
Ne çıktı?
Pitosuran böceği. Yeleklerimizi de getir, üşürüz. Benim yeşil yeleği sen de üstüne bir şey al.
Lan yine bütün işi var mı yani?
Senin koltuğunda. Onu yamuk tutma da.
Bana yeşili getiriyor değil mi?
Evet evet koltuktakini getir. Şey kalmış biraz ama. Güzel çekiyor. Ve Aa, gitti çatallar. Gitti de çatallar.
Bir şey olmaz.
Atmış mı? Yok, atmamış. Tada!
Direğe çarptık ulan.
Mengen varlık sucukları. <laughs> Reklam içeri. <laughs> Evet, sucuğumuzu kesiyoruz öncelikle. Şöyle doğru kesiyorum değil mi koca?
Aha.
Kendi kendine kesildi.
Ucundan biraz al.
Hangisini?
Yavaş yavaş aç. Sana göre sağ taraftaki, sol taraftaki. Bıçağı tuttun elin taraftaki.
Şunu keseyim.
Aynen. Evet. Biraz ucundan aç.
Şöyle keseyim mi?
Aynen. Biraz daha uzat. Çok aç.
Şöyle.
Heh.
Kesiyorum.
Bismillah.
Bismillah. Hava... Aa, orayı da zedeledik. Gider mi?
Bir şey olmaz.
Koyalım. Şimdi domuzlar, çakallar, köpekler gelir mi?
Gelmez.
O zaman ya kokumuza gelirlerse?
Gelmezler.
Ya gelirlerse bir <laughs> çözümün var mı?
Bak.
Ne? Beni atmak onlara. <laughs> Adamsın.
Aa, adamsın.
Yalnız seni ne kadar iyi tanıyorum. Ya bence bunu sen sucuğu çok daha iyi pişiriyorsun.
Sucuğu yumurtayla pişireceksin hayatım.
Yani
Ne yaptın onu öyle?
ama kes soymudum işte. Yani <laughs> Recep Ciyim. Oraya şey koyarız.
Sensür.
Dit. Ben sana dedim ki bunu sen daha iyi soyarsın. Sonra da bak burada bak katı yağ var. Bundan bir şey olur mu?
Olmaz.
O zaman şöyle atalım pişsin.
Yuvarlak yuvarlak kes de.
Sucuğun rengi bu renk mi olur?
Normal sucuk, güzel sucuk. Kokla.
Hmm, kokusu güzel. Yuvarlak yuvarlak atıyorum içine. Bak bak ağzımda.
Biraz kalın, biraz kalın.
Kalın değil mi bu?
Zenginlik içinde büyüyenler kendini belli ediyor. Kalın. Biz alışmışız tabii ince kantin tost ekmeğinin içindeki zar sucuğa. Kalın.
Tavan küçük diye dedim hayatım.
Kulağımın dibinde bir sinek var. Böyle kesmek ve elini kesmemek çok büyük bir beceridir.
Kral.
Bu taze bir sucuk ha daha bak kurumamış.
İşte o yüzden rengi de öyle galiba. Yiyince anlayacağız. Eğer bu dağdan aşağı inemezsek <laughs> siz de videoyu izleyemezsiniz.
Anneciğim, seni seviyorum. <laughs> Bir daha görüşemezsek hakkını helal et.
Gerçi gerçi geldiğimiz yollardan
Bir tane teyze, bir tane amca, bir tane dede diyeceğim ama evlerin hepsi terk edilmiş.
Yılanlı köyden Çakallı köye.
Gerçekten ikinci köyün adı Çakallı mıydı?
He.
<laughs> Bu kasabalılar ne yaşadı? <laughs> Bu köy araştırılsın.
<laughs> Doğru doğru boş ver.
Kapat kapat.
Seni yaman gelir biraz, alırdım seni yaman gelir biraz. Çayırlardan aşağı gelirsin kerendillan, çayırlardan aşağı gelirsin kerendillan.
Gel.
Niye?
Çok demli olmaz değil mi?
Yok.
Çayımız hazır. Gazı bitireyim mi?
Burada böyle. Ev. Doğa. Hafif bir şey de
Tabii ki bu ateşi söndüreceğiz. Yanmayacak bu ateş.
Yani.
Herhangi bir orman bölgesindeki hiçbir ağaca zarar vermedik. Yani dallar aldık. Yetkimiz olmayan hiçbir şeye dokunmadık.
<laughs> Açıklamalarımızı yapalım da.
Sonra da orman bölge şefleri peşimize düşmesin.
Yalnız hava adam kesiyor. Efsane soğuk. Donduk. Gece de şu karşınızdaki beyefendi tek bir tişörtle bütün ceketlerini evde bırakarak yola çıktıyordu ki neyse ki şimdi göstereceğim size. Şu tatlı bayan <laughs> ceketlerini e, şey arabaya koydu bir şekilde.
Kadın.
Ters bakışlar altında. <laughs> Şimdi bakayım yüzünüze. Sert bakmıyorsunuz. <laughs> Ama bu soğuğa, şu manzaraya, bu hava efsane. Ee, Gökçebeyli e, göletiydi sanırım, yanlış hatırlayamıyorsam. Ben araştırdım, ben buldum ama şu an <laughs> soğuktan unutkanlık başladı.
Ne yapıyorsun?
Sucuk pişiriyorum. Da kızartıyorum. Daha nazikçesi. Biraz havaya kaldırır mısınız?
Ben sana dedim ama orası düz zemin değil diye. Evet, bu sesi duyun diye ara ara şey yapıyorum. Sucuk gerçekten güzelmiş. Kendi yağı, sıfır yağ kattık. Efsane dur. Bu sucuk yenir. Evet. Tavşan kanı çaylarımız. Pişti yumurtamız. Yanıyor ateşimiz. Biz Gökçebey Göleti'ndeyiz. <laughs> Tabak getirmiştik ki tabaktan vazgeçtik. Dedik Türk usulü bandırma. Bu akıllı bacı şeker getirmeyi unutmuş. Ee, sucuklu bu. Göz kararı. <laughs> Gülme.
Yeter.
Kahveyi köze atmadan önce biraz da kahve yakalım.
He? Oynat oynat oynat, öyle değil, oynat. İçine doğru göm. Yanıyor senin, ben yapayım.
Yanay tabii.
Bırak bana, gel çek.
<laughs> Eline şey bir tane be- bez sar şu şeyden.
Bez değil, şeylerin, köz, közlerin etrafına toplamamız lazım. Çubuk lazım bize ya.
Çubuk.
Çubuk bulmam lazım. Şunu kullanacaktım az kalsın. Bir işe yaradı ya.
Hemen olmaya başladı. Kalk. Kozda kahve içersen. Şöyle kahvemiz pişiyor.
Çubuğum gitmiş.
Neyin gitmiş?
Çubuk.
Çibingın.
Çubuğum, çubuğum. Çubuğum yok, çubuğum.
Kahve oldu mu?
Olacak.
Kahve nereden geliyor?
İstanbul'da. Allah'ın dağına. Nereden geliyor?
Meforoş'tan gelmiyor.
Nereden?
Meforoş.
Meforoş nerede? Meforoş mu kaldı? Hadi koçum.
Hadi be Aşıklar Deresi.
Aşıklar deresine git. Sevdamın karşısına gittim. Ay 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 ay.
Zamanında ben yaptım sana kahve, şimdi de sen. Bu akıllı bacı şeker getirmeyi unutmuş. Ya sucuklu bu. Göz kararı.
<laughs> Gülme.
Yeter.
Kahveyi köze atmadan önce biraz da kahve yakalım.
He? Oynat oynat oynat, öyle değil, oynat. İçine doğru göm. Yanıyor senin, ben yapayım.
Yanayı tabii.
Bırak bana, gel çek.
<laughs> Eline şey bir tane be, bez sar şu şeyden.
Bez değil, şeylerin köz, közlerin etrafına toplamamız lazım. Çubuk lazım bize yani.
Çubuk.
Çubuk bulmam lazım. Şunu kullanacaktım az kalsın.
Hemen olmaya başladı. Kalk. Kozda kahve içersen. Şöyle kahvemiz pişiyor. O kadar sallarsan kahveyi köpüğü olmaz da köpüğü.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Salladın salladın köpüğünü götürttün. Bir dahakine akıllı ol. Kahveyi düzgün yap yok, yoksa almazlık seni. Ha?
Korkma.
Şepidi, şepidi. Hayır, az önce ete geldi, şimdi de kahveye mi geliyor? Ne arsız bir hayvandı bu. Dök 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 dök. Ah. Buralar bir kahve koksun be.
Abi silip vururuz.
Yürüdük geldik. Tabii ki de bir gezimiz ee, şeysiz olamazdı. E, antik kentsiz e, görmeden olamazdı. Evet o.
Bu da herhalde gene bir nedir göreceğiz, öğreneceğiz. Ama efsane bir kazı alanı. Ee, büyük ihtimalle Efes'teki gibi hani zengin evlerinden biridir diye düşünüyorum. Şuna bakabilir misiniz? Çizimler efsane. Ee, daha doğrusu mo- mozaikler. Şöyle yakından bir çekim de alacağım. Mozaikler.
Neden de düşünmedi?
Ay, camın üzerinde ay yürüdüğümüz için başım dönüyor. Benim yükseklik korkum varmış galiba.
Ya gel.
Ay, tut beni. Ay, bismillahirrahmanirrahim. Uy, sanki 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 genleşiyor cam. Uy, çok sürükleniyor lan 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 lan.
Ya yürü işte.
Uy, uy, bizi demirden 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 kiti kiti. Bize mi diyorlar?
Süleyman mısın sen, yürü ya.
Girmeyin mi diyorlar? Ne diyorlar? Aa bak alttaki de. <laughs> Korktun mu? Ay, aşağısı çok iyi. Aşağıya da giriliyormuş. Biz niye buradan çıktık ya? Çok korkutucu arkadaşlar. Gelirseniz falan filan. Şu taraftan yürüyeceğim ki şey.
Neyin korkutusu geldin sen? Ama ama.
Az önce ı, ı, ı yapan sendin değil mi? Bakın şimdi. Şöyle buraya falan gelirseniz hep de şöyle tavanın üstünden yürümeyi, Allah'ım bulutların nasıl bir güzel görsel. Hmm, yakaladım seni şekerim. Şeydir. Şöyle kiti kiti şu petonun üstünden yürürseniz düşerseniz en fazla petona düşersiniz. Kiti kiti yürüyorum. Bir an önce hatta hızlı hızlı yürümek istiyorum. Korkuttu. Bu videoda biz varsak tabii ki de olayın sonu döner. Böyle dolaşır. Antik kente çıkar.
Aa yazık olmayın.
Tada!
Kamera da var.
Hani
Bize bak.
işte bu şekilde. Burası bir hamam. Hamamın su gelme yerleri falan filan. Bakın deniz dalgası mozaiği nerede görse anlarım bu su demek. <laughs> Az önce üstünde olduğumuz cam tavan, ne kadar cam olduğunu görebiliyorsunuz.
Çok korktu.
Gökyüzü berrak halen. Burası Safranbolu Hıdırlık Tepesi. Bu da benim beyim. Çok güzel bir yer. Gelmenizi mutlaka tavsiye ederim. Ama şöyle bir durum var ki Safranbolulular belediyenin yerini de giriş ücreti alıyorlar. Seyir, seyir terası olduğu halde. Yani e, giriş ücreti kişi başı otuz T L, bilginiz olsun. Aynı şekilde şurası Cincihan, e, otele çevirmişler. İçinde bir kahve müzesi var. Ama e, kahve müzesine gidip görmek, e, orası da otuz T L. Yani normalde biz önceden geldiğimizde bu alana e, beş lira gibi bir ücretle girmiştik. Burada e, böyle bir şey var. Ama manzara çok güzel. Zaten Safranbolu evleri. Her yer zaten otel, pansiyon, konak. Gelirseniz ve burada kalmayı tercih ederseniz tam olarak şu camiyi gördünüz mü? Onun o sırasındaki e, konakları tercih etmenizi öneririm. Çünkü direkt eski çarşının içinde, e, gezilebileceğiniz her yere çok yakın. E, söyleyeceklerim de bu kadar. Evet, otelimiz Paflagonya Otel. Şöyle sevimli bir karşılama. Böyle bir girişimiz var. Oh, biraz karanlık gibi geldi. Bak.